Merhaba sevgili dostlar, artık zaman değişiyor ve evrenin derinliklerinden gelen çağrı artık son derece daha güçlü, daha sarsıcı. Neptün yıllardır içinde süzüldüğü mistik sulardan çıkıp artık Koç'un ateşli ve öncü enerjisine adım atarken tüm kolektif bilinç büyük bir dönüşüm içine girecek. Bu sadece bir geçiş değil tabii ki, aslında bir uyanış. Artık yalnızca etten ve kemikten ibaret olmadığımızı artık fark etme zamanı geldi ve on dört yıllık bu süreç başlıyor. Bildiğiniz dünyanın sınırlarını zorlayan işte bu etki ruhsal sezgilerimizi daha bir keskinleştirecek. İçimizde yanan böyle ilahi kıvılcımı daha da bir büyütecek. Mantığın aslında maddeye sıkışmış algıların ötesine geçmeyi, gerçeği yalnızla göz, yalnızca böyle gözlerimizle değil, ruhumuzla da artık görmeye başlayacağız. İçsel benliğimizin en derin köşelerine odaklanan bu enerji hayallerimizin peşinden gitme cesaretini ve spiritüel farkındalığımızı da tabii ki arttıracak. Özümüzü artık hatırlama vakti, zihnimizin sislerinden artındaki gerçeği açarken kalbimizi büyük bir dönüşüme hazırlıyor olacağız. Neptün'ün Koç burcundaki bu yeni döngüsü hayallerimizi gerçekleştirmek için ilham verdiği kadar bizi varoluş özüne doğru da çağırıyor olacak. Şimdi sınırlardan kurtulma ve bildiklerimizin çok ötesine geçme zamanı. Koç burcu olarak önümüzdeki on dört yıl sadece dış dünyada değil, ruhsal yolculuğunuzda da büyük değişimlerin yaşanacağı bir dönem olacak sizler için. Neptün'ün burcunuzdan geçişi böyle benliğiniz, ruhsal farkındalığınız ve içsel gücünüzle ilgili önemli dersler getirecek. Kendi kimliğinizi, böyle varoluş amacınızı ve yaşam yolculuğunuzu son derece derinden böyle bir sorgulama ihtiyacı hissedeceksiniz ve bu süreç sizi alıştığınız sınırların çok ötesine taşıyacak sevgili koçlar. İçsel gücünüzü keşfetmeniz için artık yeni kapılar açılacak. Bu dönemde ruhsal enerjinizden tabii ki bazı artışlar yaşanabilir ve sezgileriniz de tabii ki bu dönemde çok güçlenecek. Daha önce böyle fark etmediğiniz semboller, rüyalar, işaretler size yol gösterici olacak. Evrenin dilini anlamaya başladıkça sadece fiziksel dünyayla sınırlı olmadığınızı, ruhsal bir varlık olarak daha büyük bir bütünün parçası olduğunu çok net hissedeceksiniz. Ve önümüzdeki on dört yıl boyunca Mars ve Neptün burcunuzda altı kez kavuşum yapacak. Ve Mars'ın bu savaşçı ruhu ile Neptün'ün mistik enerjisi birleştiğinde zihninizde ve ruhunuzda eski kalıpların çözülmeye başladığını çok net hissedeceksiniz. Bu kavuşumlar ilham dolu bir yaratım sürecine girmenize yardımcı olabilir tabii ki. Hayatınızı böyle belirli hedeflere göre yaşamaya zaten çok alışkınsanız eğer bu süreçte akışa güvenmeyi öğrenmeniz gerekebilir.
Evrensel enerjilere direnmek yerine böyle iç sesinizi dinlediğinizde rehberliğinizi çok daha net bulabileceğiniz süreçler başlıyor artık. Belirsizlik, bilinmezlik ve kaybolmuşluk hissi aslında yeni bir gerçekliğe açılan kapıların habercisidir zaten. Bazen kendinizi böyle yorgun, içe dönük hissedebilirsiniz. Bunun sebebi Mars'ın aktif ve dışa dönük enerjisinin Neptün'ün teslimiyet ve akış öğretisiyle dengelenmeye çalışmasıdır. Eğer savaşmayı bırakıp evrenin size sunduğu mesajları gerçekten almaya açık olursanız bu süreci çok daha kolay atlatabilirsiniz diye belirtmek istiyorum. Neptün'ün birinci evden geçişi fiziksel dünyaya bakış açınızı değiştirebilir tabii ki. Gerçekliğinizin aslında sadece böyle maddi dünyayla sınırlı olmadığını çok net fark etmeye başlayabilirsiniz. Bir sis perdesinin artık aralandığını ve olayları farklı böyle bir perspektiften görmeye başladığınızda çok net hissedeceksiniz bu geçiş sürecinde. Eskiden böyle size çok daha anlamlı gelen şeyler değişebilir tabii ki. Hatta bazı konular tamamen önemsiz hale gelebilir. Yaşadığınız her şeyin bir ruhsal amacı olduğunu artık fark etmeye başladıkça eski kimliğiniz çözülmeye başlayacak tabii ki ve yerini daha bilinçli bir ben, benlik algısı almaya başlayacak. Bu süreçte rüyalar ve sezgiler tabii ki çok güçlenecek. Sık sık böyle ruhsal mesajlar alacaksınız. Bilinçaltınızda saklı travmalar ve inanç kalıpları açığa çıkabilir bu dönemde. Eski korkularınız ve engellerinizle yüzleşerek kendinizi daha da bir özgürleştirebilirsiniz işte bu süreçte. Daha fazla içe dönüş, meditasyon ihtiyacı hissedeceksiniz. Zihninizi susturmayı öğrendiğinizde aslında evrensel rehberlik size ulaşacaktır mutlaka. Enerji bedeniniz daha hassas hale gelecek. Çevrenizdeki enerjileri daha derinden hissetmeye başlayabilirsiniz bu süreç içinde. Ve yine bu süreç hayata karşı böyle savaşmayı bırakıp akışta olmayı öğrenmeniz için büyük bir fırsat olacak tabii ki. Kendinizi ruhsal yolculuğunuza güvenmeye başladıkça hayatınızda da mucizeler, mucizeler gerçekleşmeye başlayacak. Şubat iki bin yirmi altıda Neptün ve Satürn burcunuzda kavuşum yapacak ki bu kavuşum ruhsal disiplin kazanma ve hayallerinizi böyle somutlaştırma fırsatlarını sizlere sunacak. Satürn geleneksel olarak kısıtlamaları ve disiplinli çalışmayı temsil ederken Neptün sonsuz olasılıkların gezegenidir zaten. Bir yandan böyle teslim olmayı ve ruhsal olarak gelişmeyi öğrenirken diğer yandan da bu enerjileri nasıl yapılandırmanız gerektiğini keşfedeceksiniz. Bu dönemde ruhsal yeteneklerinizi geliştirmek için disiplinli bir çalışma düzeni aslında kurabilirsiniz.
İlahi plana güvenmeyi öğrenebilirsiniz. Kaderinizin büyük bir dönüşüm yaşadığını fark edebilirsiniz işte bu dönemde. Maddi ve manevi dünyayı dengeleyerek hayallerinizi gerçekleştirmek için daha bilinçli aslında adımlar atabileceğiniz bir süreç başlayacak. Satürn hayallerinizin böyle gerçekleşmesi için aslında kararlı ve sistemli olmanız için bunun gerekliliğini hatırlatırken Neptün de sezgilerinize güvenmeniz için size bu dönemde ilham verecek. Eğer dengeyi tabii ki bulabilirseniz büyük bir ruhsal ve maddi başarı bunun sonunda elde edebilirsiniz sevgili koçlar. Önümüzdeki yıllarda Mars'ın hareketleri tabii ki karmik dersleri de açığa çıkaracak. Geçmişten gelen bazı dersleri tamamlamanız ve enerjinizi aslında nasıl yönlendirdiğinizi sorgulamanız gerekebilir. iki bin yirmi yedi ve iki bin yirmi sekizde böyle günlük yaşam alışkanlıklarınızı ve sağlığınızı dönüştürme süreci olacak ve yıl iki bin yirmi dokuza geldiğimizde ilişkilerinizde artık denge kurma ve ortaklıklarınızı yeniden gözden geçirme ve değerlendirme dönemi olacak. iki bin otuz bir artık kendi gücünüzü ve bağımsızlığınızı keşfetme sürecini vaat ederken iki bin otuz üç yılınıza geldiğinizde kariyerinizde önemli değişimler ve uzun vadeli hedeflere odaklanma zamanı olacak ve iki bin otuz beş yılı ruhsal teslimiyet ve eski karmalarınızı temizleme fırsatını sizler için önünüze serecek. Özellikle iki bin otuz beşteki balık retrosu içsel bir arınma ve ruhsal yükseliş dönemi olacak sizler için. Bu süreçte hayatınızda gerçekten neyin önemli olduğunu keşfetme şansınızı bulacaksınız. Neptün'ün Koç burcundaki son yıllarında ruhsal yolculuğunuzu tamamlanmakta olduğunu hissedebilirsiniz. Bu da iki bin otuz yedi ve iki bin otuz sekiz yıllarında gerçekleşecek. Mars retrosu büyük bir yeniden doğuşu simgeliyor sizin hayatınızda. İşte bu dönemde kendi özbenliğinizde daha derin bir bağ kurabilirsiniz. Maddi kaygılarınızı böyle aşarak kendinizi tamamen ruhsal olarak beslenmiş hissedebilirsiniz. Neptün'ün, Neptün'ün tabii ki burcunuzdan çıkışıyla birlikte artık eski kimliğinizi tamamen böyle bırakmış ve daha yüksek bir farkındalık seviyesine geçmiş olacaksınız. Bu on dört yıllık süreç çok uzun bir süreç. Eski benliğinizin çözülmesi ve daha yüksek bilinç seviyesine ulaşmanız için büyük bir fırsat sunuyor aslında hepimize. Hayatınızda büyük değişimler yaşanabilir sevgili koçlar. Ancak bu değişimler sizi ruhsal olarak daha güçlü, daha bilge ve daha farkındalığı yüksek bir birey haline getirecek. Akışa lütfen güvenin. İç sesinizi dinlemeyi öğrenin ve evrenin size sunduğu rehberliğe de açık olun. Çünkü bu yolculuk sadece kendinizi keşfetmekle kalmayacak. Aynı zamanda evrenin büyük planındaki yerinizi anlamanızı da sağlayacak. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.